Evet, Çanakkale'de bir orman yangını meydana geldi. Yazın genelde orman yangınları Meydana geliyor.
Olsun, evet.
Neler söyleyeceksiniz? Kimileri sabotaj olduğunu düşünüyor.
Ya ben sabotaj olduğunu düşünmüyorum. Nemsiz ve çok sıcak ortamlarda bu olabiliyor. Çok geçmiş olsun. Oradaki yaban hayatında yaşayan hayvanlara da acıyoruz açıkçası. İnşallah tekrarlanmaz.
Yani orman yangınlarının olması doğal bir olay ama işte önlem alınması gerekiyor. Bizim ülkemizde de bu tarz konularda eksik kalındığı için çok da söylenecek bir şey yok yani. Çanakkale civarlarında bir yangın var. Devletin bu konuda bir önlem alması lazım ama yapacak bir şey yok yani.
Demin gelirken Kandıra'da Kocaeli Vadeli ormanlara girişleri bir hafta süreli yasakladığı haberini duydum. Çanakkale'deki orman yangını devam ediyor. Evet, ciğerlerimiz yanıyor maalesef. Bilinçsizce yakılan işte mangal ateşi, söndürülmeyen sigara izmaritleri doğa görevini yapamıyor. Bilinçli veya bilinçsiz ormanlarımızı katlediyoruz.
Çok acı verici. Çok üzülüyorum tabii ki de bu haberlere. Keşke hemen müdahale edilse. Ya sonuçta insan eliyle çıkıyor daha çok.
Yangınla mücadele konusunda yeterli miyiz sizce?
Bence çok değiliz. Çıkan yangınlarda onu gördük zaten.
Zenginlere peşkeş yapılıp satılıyor ondan dolayı.
Sabotaj ihtimali mi?
Evet.
Çok yeterli olduğunu düşünmüyorum mücadelenin. Daha fazla ilgi gösterilmeli. Twitter gibi diğer mecralarda da bununla ilgili yalan yanlış haberlerin önüne geçilmeli diye düşünüyorum.
Sabotaj ihtimali geldi mi aklınıza?
Kesinlikle geliyor, herkesin geliyor. Daha fazla orada denetçi insanların bulunması gerektiği ve kendimizin böyle bir küçük yangınlar çıkartıp bunları nasıl daha önüne geçebiliriz, bunları nasıl engelleyebiliriz gibi tatbikatlar yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Önceden yeteri hazırlık yapılmadığı için, yeteri uçak, teçhizat, kafa çalıştırılmadığı için ormanlarımız yanıyor. Sadece şeye bakıyorlar, seçim sandığında kaç oy alabiliriz? O kadar. Sabotaj ihtimali her zaman olabilir. Onu bulmak lazım. Devletin yetkileri var, bulmaları lazım. Her zaman olabilir. Çocuklar da çıkarır, her şey olabilir.
İhmal mi var, yetersizlik mi var?
Şöyle ihmal var. Önceden yeteri kadar uçak, teçhizat, nerede ne olacak planının yapılması lazım. Nerede ne çıkabilir? Ankara'da bilen var mı ben bilmiyorum. Birisi çıkıp diyebilir mi Temmuz ayında şuraları yanabilir?
Bizim canımız gidiyor ya, ne demek ya orman yangını. Genellikle bu sıcaklardan, yani her sene bu sıcaklar olmamıştı. Onlardan şüpheleniyorum. Olabilir de sabotaj olabilir. Ama ne bileyim yani ben acıyorum ya, tabii içimiz yanıyor kızım.